Herkes kötüyse bu iyiler kim amına koyayım? Bakıyorsun geçmişine, ailen sana küçüklüğünden beri tek bir öğüdü veriyor. Kötü arkadaşlıklar kurma, kötü durumlara, ortamlara girme, onlardan uzak dur. Fakat yaş aldıkça anlıyorsun ki herkesin çevresindeki insanlar bu cümleyi kuruyor, bu öğüdü veriyor. Kötü insanlardan uzak dur, şundan bundan uzak dur. Peki herkes bu öğüdü veriyorsa, herkes kötü insanlardan uzak durmamız gerektiğini söylüyorsa, aslında bu kötü olanlar kim oluyor? Yani geçmişine baksana, okulda vesairede, sınıfta falan da. Öğretmen çıkar tahtaya. Çocuklar iyi dinleyin beni. Kötü arkadaşlıklar edinmeyin. Ama bunu sınıftaki herkese söylüyor. E o sınıfta hiç mi kötü biri yok? Herkes bir şeylerden, birilerinden sakınmaya, öğüt vermeye, onlardan onları kurtarmaya çalışıyor. Herkes başkalarının hayatına müdahil oluyor. Müdahale ediyor. Herkes kötü arkadaşlıklardan çocuğunu korumak istiyor. Bilmiyor ki. Asıl kötü olan çocuğu. Peki asıl kötü olan gerçekten senin çocuğunsa, belki de diğer ailelerin nasihat ettiği, kötü arkadaşlıklar edinme dediği kötü çocuk senin çocuğunsa. Ama bunu kimse düşünmüyor. Benim çocuğum pırlanta gibi. Benim çocuğum çok zeki, zeka küpü maşallah. Benim çocuğum hiçbir kötü alışkanlığa sahip değildir. Tatlı çocuğum derler. Peki böyleyse bu kötü çocuklar kim amına koyayım? Gerçekten merak ediyorum. Kim lan bunlar? Kim ulan bu Erol Egemen? Biliyoruz ki insanlar bazı durumlarda kendilerini sütten çıkmış ak kaşık yapmaya meyillidir. Bu da dünyanın en büyük örneklerinden birisidir. Kötü arkadaşlıklar edinme. İşte insanoğlu. Önce kendisine bakmadan, ben neyim demeden sürekli sorunu karşı tarafta arıyor. Hiç sormuyor ki acaba sorun bende mi? Ya da oğlumu, kızımı sakladığım o kötü çocuklar ya benim çocuklarımsa diye hiç sorgulamıyor. Aynı şey insan psikolojisinde genç yaşlarda da var. İşte aldatılıyor herkes, herkes aldatıyor. Ulan bu aldatanlarla aldatılanlar kim o zaman? İnsanoğlu çok bencil. Kimse kendi yırtığına bakmadan başkalarının yırtığını dikmeye çalışıyor. Aslında soru şöyle olmalıydı. Herkes kötüyse bu iyi insanlar neredeler? Bunlar hayatın içinde olan şeyler.